Firari FETÖ'cü eski hakim Ankara'da düzenlenen operasyonda yakalandı. Hemen ayrıntıları alacağız. Bu operasyonun detaylarını Ahmet Furkan Arvas bize aktaracak. Ahmet.
Canan Reçber, Fethullahçı terör örgütüyle mücadele aralıksız bir şekilde devam ediyor. Son olarak firari eski FETÖ'cü Danıştay üyesi Hasan Hüseyin Y isimli şahıs Ankara'da yakalandı. Operasyona ilişkin detaylara bakalım dilerseniz. Ankara Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce kurulan özel bir ekip tarafından firari FETÖ'cü, eski FETÖ'cü hakim adım adım izlendi ve yapılan çalışmada silahlı terör örgütü kurma ve yönetme suçundan aranma kaydı bulunan Danıştay eski üyesi Hasan Hüseyin Y isimli FETÖ'cü hakim Etimesgut ilçesinde, Ankara'nın Etimesgut ilçesinde saklandığı tespit edildi. Kayıtsız bir adreste saklanan FETÖ'cü eski hakimin e, yakalanmasına yönelik özel ekip tarafından bir operasyon başlatıldı ve yapılan operasyonla e, özel opera özel ekip tarafından yapılan operasyonda FETÖ'cü eski hakim gizlendiği evde yakayı ele verdi. Şu anda FETÖ'cü eski hakim Danıştay üyesi eski hakim Hasan Hüseyin Y isimli şahsın emniyetteki işlemleri devam ediyor. Ardındansa adliyeye sevk edilecek. Sıcak bir gelişme Ankara'nın Etimesgut ilçesinde firari FETÖ'cü eski hakim Danıştay üyesi Hasan Hüseyin Y Ankara Emniyeti Organize Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan operasyonla yakalandı Canan Reçber.